Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf biyoloji ders kitabı sayfa yüz kırk sekizdeki sorularımızı cevaplayacağız. yüz kırk yedinin devamı niteliğinde sorularımız arkadaşlar. beşinci soruyla başlıyorum. beşinci sorudan başlıyorum daha doğrusu. Görselde verilen sistemler dışında insan vücudundaki sistemlerin organizasyonuna ait örnekleri veriniz. Evet, şöyle cevabımız arkadaşlar. Ben üç tane sistem örneği verdim. Siz ister birini ister hepsini kullanın, keyfiniz bilir. Sindirim sistemi, hücre bağırsak epitel hücresi, doku epitel dokusu, organ mide ince bağırsak, sistem sindirim sistemi. Solunum sistemi, hücre alveol hücresi, doku epitel dokusu, organ akciğer, sistem solunum sistemi. Sinir sistemi, hücre nöron, doku sinir dokusu, organ beyin omurilik, sistem sinir sistemi. Evet, beşinci, beşinci soruya benim yazdığım cevap bu şekilde arkadaşlar. Altıncı soru, görseldeki iki sistem için organiz-, organizasyon yapılanmasını oluşturan örüntüleri yazınız. Birinci sistem arkadaşlar boşaltım sistemi, nefron hücreleri, süzme ve geri emilim yapan hücreler. Oradan epitel dokusu, böbrek kanalcıklarını oluşturan kübik ve silindirik epitel. Daha sonra böbrek ve daha sonra boşaltım sistemi. İkinci sistem dolaşım sistemi, kalp kası hücreleri ve damar, düz kas hücreleri. Oradan kas dokusu, özellikle kalp kası dokusu ve düz kas dokusu ve oradan kalp ve damarlar tabii ve dolaşım sistemi arkadaşlar. Cevabımız bu kadar bu soruda. Yedinci soru. Tespit ettiğiniz örüntüleri tek bir organizasyon akış şeması şeklinde genelleyerek aşağıdaki boşluğa çiziniz. Organizma düzeyinde genel organizasyon basamakları şöyle arkadaşlar. Hücre, doku, organ, sistem, organizma. Yani insan vücudunda çok hücreli canlılarda yapısal organizasyon basamakları her sistem için aynı örüntüyü izler. İşte özel görevli hücreler birleşerek doku, dokular birleşerek organ, organlar birleşerek sistem, sistemler de birleşerek organizmayı oluşturur arkadaşlar. Evet, etkinliğin soruları bitti arkadaşlar. Değerlendirme kısmı var. bir iki üç maddeli ve ortada bir tane resim var görüyorsunuz. Şimdi onları cevaplamaya çalışalım. Birinci soru. Görseldeki farklı canlıların organizasyon basamaklarını inceleyiniz. Genellediğiniz organizasyon basamaklarının bileşenlerini numaralandırılmış boşluklara yazınız.
Ee, bakalım ne var. Peki şöyle arkadaşlar. bir atom, iki molekül, üç hücre, dört doku, beş organ, altı sistem, bitkide sürgün ya da dalda denilebilir ve yedi organizma. Cevabımız bu şekilde. İkinci soru. Çok hücreli canlıların hepsinde yukarıda belirttiğiniz organizasyon basamaklarının tamamı bulunur mu? Açıklayınız. Cevabımız şöyle ikinci soru için arkadaşlar. Çok hücreli canlıların hepsinde hücre, doku ve organizma basamakları bulunur. Ama organ ve sistem basamakları süngerler gibi canlılarda yoktur. Sistem basamağı ise bitkilerde yoktur arkadaşlar. Evet, cevabımız bu şekilde. üç. İnsan vücudunu oluşturan sistemlerin her birinin bağımsız olarak çalışması yaşam için yeterli midir? Açıklayınız. Üçüncü sorunun cevabı şöyle arkadaşlar. Hayır, tabii ki yeterli değildir. Hiçbir sistem tek başına oksijen alamaz, besin sindiremez, atık atamaz, vücut ısısını ayarlayamaz ve dış tehlikelere karşı koruyamaz. Sistemler birbirine bağımlıdır ve birlikte çalışmak zorundadır. Evet, cevabımız kısaca böyle olacak arkadaşlar. Evet, dersimiz burada bitti arkadaşlar. Sayfamızda başka sorumuz yok. Dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.